Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Çok klas, çok kaliteli.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Çok sıkıcısın. Aşırı derecede sıkıcısın.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadıklarını ve senin çok zor biri olduğunu düşünüyorlar. Hayatımın şokuydu. Yüzüme karşı hiçbir şey söylememişlerdi. İyi de ben onlara hiçbir şey yapmamıştım ki. Hiç sorun çıkarmadım. Kimseyi rahatsız etmedim. Artık benim sorunlu çocuk olduğumu düşünüyorlardı.
Öl ya.
Harbi.
Harbi Öl öl.
altına sıç ya. Altına
يأتي عن طريق الكريم في الوقت المناسب وضرب بنزيما يسجل.
Oy, deli gibi seviyorum.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Mükemmel.
Yok, aradığım lezzet değil. Yani aroması tutuyor ama dolgunluğu, akışkanlığı istediğim gibi değil. Al bunu getir.